Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. 2021 ESBALDER Borabey etkinliğindeyiz. Şu an etkinlik alanındayız. Yarışmacılarımız dünden beri yarışıyorlar. Bugün sabah itibariyle güzel balıklar alınmaya başladı. Haberler geliyor. Biz de etkinlik alanımızda aşağıdaki hem yarışmacılarımıza hem hakemlerimize destek amacıyla etkinlik alanımızda, karargah alanımızda bekliyoruz. Dorlion Arama Kurtarma sağ olsunlar geldiler. Her zaman yanımızdalar. Çalışıyorlar. Başkanım, söylemek istediğiniz bir şeyler YouTube'da videomuzda yayınlanacak.
Valla biz sizin etkinliklerinizi çok seviyoruz, beğeniyoruz. Hoş sohbetinizle, yaptığınız faaliyetlerle ve hep yanınızda olmak hoşumuza gidiyor. Siz de sağ olun, bizi el üstünde tutuyorsunuz. Yarışmacılara başarılar diliyorum. Doğanın bu durumunun işte ne bileyim göletlerin böyle kurumasının, ne bileyim balıklarla alakalı, işte istilacı balıklarla alakalı yaptığınız çalışmaları destekliyoruz. Hep varız.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Siz de iyi ki varsınız.
Sağ olun.
Biz de sizlere güveniyoruz burada. Yarışmacılarımızın can güvenliği sizlere emanet biliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Başkanım biraz da kendinizden, derneğinizden bahseder misiniz Dorlion Arama Kurtarma'dan?
Dorlion Arama Kurtarma Derneği Eskişehir merkezli bir dernek, yerel bir derneğiz. 2014 yılında kuruldu. Şu an 70 gönüllüsüyle çevremizde olacak işte
Efendim? Efendim?
kayıplar, ne bileyim oluşacak farklı afetlere karşı hazır durmaya çalışıyoruz.
İyi, sen ne yapıyorsun? Ha, kilitli iğne lazım bize.
Son bir yıl içerisinde güzel faaliyetlerimiz oldu.
Aynen, kilitli iğne lazım. Eğer bulamazsan dernekte var.
Özellikle AFAD Türkiye çapında bir
Dernekte en alt çekmecede torba içinde.
Dernekte en altta çekmecede.
akreditasyon süreci geliştirdi.
Hı hı.
Eskişehir'in ilk akredite olan ekibi olduk.
Tamam, bulabilirsen oralardan al. Kilitliler iğne lazım yalnız.
Depremle alakalı akreditasyon
Bayağı alsın yani.
Bir kutu lazım yani.
sürecini geçirdik. Türkiye'de de 10.
Bir kutu, bir kutu.
ekip olarak bu
En azından
Bir kutu lazım.
başarıyla bu işi kotardık.
20 tane 30 tane olması lazım ona göre.
Tebrik ederiz.
Sağ olun. Yani Eskişehir'de, Türkiye'de de temsil etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince.
Başarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ben de tüm yarışmacılara tekrar başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar. Burası da bizim karargahımız. Telsizlerle takip ettiğimiz, tüm yarışmacıları takip ettiğimiz masamız ve misafirleri ağırladığımız masalarımız. İsmet abi, nasıl gidiyor bakalım?
Süper süper bir ortam var.
Derneğimizin medarı iftarı muhterem Tatar İsmet.
<laughs>
Türkiye'deki tanımayan yoktur herhalde İsmet abi seni.
Hemen hemen herkes yani.
Herkes tanır. Sağ olsun bu yarışmada çok emek verdi. Her daim yanımızda. Teşekkür ederiz İsmet abim benim.
Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Evet.
Evet.
Kasna var dediler, geldik ama kasna çıkmadı. Sazancı olduk.
Derneğimizin spincileri ama fabrika ayarlarına döndürdüğümüz sazancıları <laughs> yeri geldiğinde. Tabii İsmail hocamız, Ersoy kardeşim, İsmail hocam sana özellikle teşekkür ediyorum. Şu etkinlik için en fazla çaba harcayanlardan bir tanesi de sendin.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz emekleri için.
Rica ederim. Ne olacak?
Yani bugüne hep beraber getirdik.
Elimizden geleni yaptık. Elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Talat Beyciğim. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün size birini tanıtacağım. Derneğimizin medarı iftarı Hasan abimiz. Hasan abim nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Siz ne yapsınız?
İyiyim. Bu etkinlikteki görevlerini bir anlatır mısın bize?
Bu etkinlikte çaycı olarak geldiydim.
Evet.
Ama çaycı hakem olmadığı için hakemliğe indim.
Tamam, süper.
Şimdi bir gün hakemlik yaptım. Ondan sonra çaycılığa geri geldim.
Tamam. Şimdi görevinin başındasın.
Şimdi görevin başındayım şimdi.
Harika. Hasan abi, derneğimiz hakkında ne düşünüyorsun? Bir Talat arkadaşımıza bakarak.
Derneğimizin hakkında çok iyi gelecek düşünüyorum yani.
Ne gibi mesela?
Yani çok iyi böyle etkinlikler yapmak konusunda yani.
Bize her zaman destek olacak mı Hasan abi?
Tabii her zaman yani.
Bir telefon kadar uzak mısın bize?
Aynen bir telefon kadar uzağım yani.
Her zaman görev alırım diyorsun.
Her zaman görev alırım.
Adamsın, adamsın Hasan abi.
Zaten ben bu işler için doğmuşum herhalde. Benim görevim hep hakemlik yani.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
Yani
Emeklerin boşa gitmiyor Hasan abi. Sağ ol.
iyi
Allah razı olsun. Her zaman yanımızda. Ne görev verirsek yapar Hasan abimiz.
yaparım yani.
Yaşa. Şöyle bir yap. Şöyle bir yap. Heh. Tamam.
Teşekkürler.
<laughs>
Şu anda yarışma bölgesine sessizce bir intikal gerçekleştirip çerezlerimizi dağıtacağız. Aşağıda yarışmacılarla görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şu an sektörlerimize geldik. 2021 Borabey etkinliğindeyiz. Şimdi intikale çıktığımızı söylemiştik. Talatçımın sırt çantasından. Değerli sponsorumuz Güneş Kuru Yemiş. Abi enerjiye ihtiyacınız var. Güneş Kuru Yemiş bize enerji vermek için kuru yemişler hazırladı tüm yarışmacılarımıza. Atilla abimiz, dernek üyemiz Atilla İkizce. Nasıl gidiyor Atilla abi?
Güzel, fena değil. Güzel balıklar alıyoruz. Birkaç tane kaçırdık büyüklerden. Bakalım inşallah bugün daha iyi olacak.
Bente doğru. Sen Bente'ni oradan alacaksın abi, ben inanıyorum. İnşallah. Hadi rast gelsin.
Yalçın abi yolladık orayı.
Evet.
Derneğimizin daimi üyelerinden Orhan abim. Orhan Erdem, sevgili Orhan Erdem.
Günaydın.
Nasılsın abi?
Herkese bol trafiler, gayet güzel.
Nasıl ortam? Ne diyorsun?
Kampımız gayet güzel.
Ne düşünüyorsun?
Çok güzel. Ortam güzel.
İsmail abi.
Bugün popülasyon yüksek diyoruz.
He,
İnşallah abi.
İnşallah bugün trofeleri alacağız.
Evet.
Bugünkü trofeler benden abi.
Evet, İsmail Bey bugün
Evet.
Ben açık ve net söyleyeyim. Bugünkü trofeler benden.
alacağım diyor.
İnşallah bekliyoruz.
İçimde öyle bir his var çünkü.
Ha, önemli olan hissetmek zaten abi.
Aynen.
Evet, yine sponsorumuz Güneş Kuruyemiş'ten. Abi Güneş Kuruyemiş sağ olsun yarışmacılarımızın enerji ihtiyacı için ufak
Vay.
Teşekkür ediyoruz efendim.
paketler yapmış böyle.
Berkancığım teşekkür ederiz. Saygılar, sevgiler.
Gönderdi.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Saygılar, sevgiler, sağ olun.
Şöyle el ver de balık tutayım onu.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
O da orta parmağı yerleştirdi.
İyi hamdolsun. Ustam benim eski arabamın bakımını yapan ustam. Aa, orada tanışıyorduk. Yeni üye oldu şimdi.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Barış'ım.
Duyuyorduk ya biz barajı da.
Tabii canım.
Bugün görmek nasip oldu. O da
Tişörtlerden var mı?
Aynen.
Yarışmaya da katıldık.
Tişörtlerden var mı bunlardan?
derneğimize.
Abi dernekte yemin ederim girdim derneğe, baktım duvarda asılıymış bu. Dedim aldım giydim. Şimdi yeni tişört yaptırıyoruz.
Yaptım biraz.
Şunlardan yaptıracağız. Şu kumaştan.
Şu kamera.
Terletmesin diye. Evet merhabalar. Yine bir sektörümüzdeyiz. Abi kendini tanıtır mısın bize?
Ben Halil İbrahim Şehir. Mobilyacıyım.
Gel abi gel. Gel. Evet abi evet.
Hangi mobilya abi, isim de ver.
Mobi Home.
Mobi Home.
Mobi Home'un şeyinde.
Güzel. Nasıl abi yarışma nasıl gidiyor?
Vallahi zevkli, güzel bir yerdeyiz. Yani normalde. Ama hani baktığın zaman burası çok yasak bir bölgeydi.
Aynen kesinlikle.
Popülasyon çok olması lazım ama şu anda istediğimizi bulamıyoruz tabii ki yani.
İstediğimizi aradığımızı bulamadık. Değil mi?
Normalde şurada 7-8 kilodan aşağı balık olmaması lazım şu sektörün şeyine göre.
Maalesef.
Yerine göre.
Kaç balık oldu abi?
2.
Rast gelsin inşallah. Bugün sizlerden iyi trofeler bekliyoruz.
Sağ olun. İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah. Rast gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hadi bakalım. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Rast gelsin.
Eyvallah.
Şimdi yarışmalarımızın enerji ihtiyacı için Güneş Kuruyemiş bize yarışmacımızı birer pakete atmış şu. Şöyle buyurun hem vakit geçirmeye.
Teşekkür ederiz Güneş Kuruyemiş'e.
Nasıl gidiyor yarışma?
Afiyet olsun.
Kendini bir tanıt önce bize.
Yarışmamız güzel gidiyor. Ben Aykut Turgutlu. Derman Alüminyum'un işletme sahibiyim. Valla güzel bir ortam hazırlamış derneğimiz bize. Onun için geldik buraya. Hani biraz da potansiyel de yüksek olsa daha zevkli bir av olacak ama bizler için.
Şu küçük yarışmacımızı alalım biz ona.
Evet, Tuna
Tuna gel. Gel bakalım.
gel bakalım.
Gel.
Kendini bir tanıt.
Yok.
O mantarlara kilitlenmiş.
Yok, çekiniyor.
O mantarlara bakıyor şimdi.
<laughs>
O balık tutma sevdasında şimdi.
<laughs>
İnşallah rast gelirse.
İnşallah.
Rast gelsin.
Teşekkür ederiz.
3.
Merhaba arkadaşlar. Yine Gümüşalan Kardeşler sektöründeyiz. Enerji sponsorumuz Güneş Kuru Yemiş'ten. Her sektörümüze birer tane. Abi buyurun.
Oo, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Biraz enerjinizi toparlarsınız.
Evet, bizim için de iyi olur.
Sonuçta efor sarf ediyorsunuz. Nasıl abi? Ender abi nasıl?
Dün bir şey yoktu. Yemlemeyi güzel yaptık. Dün biraz canımız sıkıldı ama bu sabah geldiğimizde sabah 7.30 sularında şu oltamız resmen kaydı gitti. Yakaladık sopayı ama balığı maalesef alamadık. Yarım saat sonra da diğer sopaya bir 47 santim aynalı sazan geldi. 1 kilo 300 gram civarında.
Güzel. Bugün ilk aynalısı sende herhalde.
Bugün ilk aynalı bende. Artı sopamıza da güzel vuruşlar aldık ama onu beklemedeyiz. Daha ona bir şey yapamadık ama eminim ondan da alacağız.
Abi saat 10, 10.30'dan sonra, 10.30'dan sonra balık oynamaya başlıyor. Bizim tecrübelerimiz 10.30'dan sonra.
Evet.
Bugün rüzgar yok. İnşallah bugün balık yapacağız.
Şurada güzel balık oynuyor.
Tam karşıda değil mi?
Tam karşımda çok güzel balık atlıyor. Belki 3'ün 4'ün üstünde balık atlıyor. Ama işte nasip.
Tabii tabii. Her şeyden önce nasip abi.
Nasip, ona bakacağız inşallah.
Rast gelsin.
Bugün
İnşallah.
keyfimiz yerinde.
İnşallah. Hadi bakalım.
Tüm arkadaşlara rast gelsin.
Yüksek moral önemli olan hissetmek.
İnşallah.
Rastgele teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Başladım.
Merhabalar arkadaşlar. Şu an Atsopter Derneği'nin sektöründeyiz.
Merhaba başkanım.
Değerli başkanımız Gökhan Koni. Sağ olsun Türkiye'de ilklerden ve örnek gösterecek bir derneğimiz Atsopter.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz de kendilerini çok seviyoruz. Hepsi kardeşimiz, arkadaşımız.
Biz de size teşekkürler.
Sağ olsun. Geldi bugün de bizi kırmadı. Yarışmamızı yaptı ve gördüğünüz gibi tam profesyonel bir çalışma yapıyorlar. Şu an
Evet. Mesut Usta'nın elinde zemin etüdü yapıyorlar ve harika görüntü.
Zemini etüdü yapıyoruz.
Yani gerçi parlıyor biraz.
Zemin harika, temiz.
Ben çekemiyorum ama.
Görünüyor.
Görünüyordur abi.
Evet, şu anda gözüküyor.
Yemimiz.
Evet.
Üçlü mısır SP kullandık.
Tam profesyonel bir takım. Erdal, Mesut.
evet Gökhan Başkanım. Seni dinleyelim. Biz seni özledik Eskişehir olarak.
Başkanım, yarışmanız önce camiamıza hayırlı olsun. İnşallah güzel balıklar alırız.
Sağ ol.
Seneye de yine burada olmak isteriz.
İnşallah.
Biz her zaman Esbalder'in yanındayız.
Biz de aynı.
Biraz önce de Osman Başkanım'la beraberdik orada.
Öyle mi?
Aynen orada kendisi. Sektörde yalnız olduğu için buraya gelemedi. Dediğimiz gibi inşallah güzel balık var. Çok balık var ama biraz daha büyük çıkarsa iyi olacak.
İnşallah. Temennimiz bu.
Balık olmasa da biz buradayız, sizin yanınızdayız.
Tabii tabii.
Olursa da hiç sıkıntı yok.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Biz perch yarışmasında dört gözle bekliyoruz.
Bu sene bizim yarışma şeyimiz yok ya, planlamamız yani.
Evet başkanım.
Biz geçen sene Sazan balığı yarışması yapmaya kalktık. Kaymakamlık olsun, belediye olsun adının geçmesini dahi istemediler.
Evet.
Yani kendi derneğin imkanlarında yine yaptık biz de. Siz geldiniz zaten başkanım, biliyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Biraz sıkıntı oluyor. Hatta Cumhurbaşkanımızın 2 gün önceki açıklamalarında yine aynı aşı veya bazı şey isteyeceklerini söylediler. Bilmiyorum yani.
Birçok olumsuzluk var.
Düşünmüyoruz aynen. Aynen düşünmüyoruz yani.
Birçok olumsuzluk var. Emin ol başkanım, şu yarışmayı yapmak için de biz etkinliğimizi yapmak için de o kadar çok emek harcadık ki son 1-1,5 aydır ama Allah'a çok şükür dün yine engellemelere rağmen biz buradayız.
Evet, biliyorum, tahmin edebiliyorum. Güzel oldu yine. Güzel oldu yine de.
Allah'a çok şükür.
Sıkıntı yok.
Çünkü buna ihtiyacı var.
Aynen.
Türkiye'deki tüm hem olta balıkçı esnafının hem de bu işe gönül vermiş hobidaşlarımızın.
Mesut abi, takımlarından bahsedebilir misin bize biraz?
Evet.
Erdal ya da Erdal. Tamam.
Oltalarımızı ikiye böldük. 2-2 yaptık. Bu ile Pop ve SP
İkisini uzak, ikisini yakın çalışıyoruz.
14 neresiydi?
avlanıyoruz.
Ne oldu İsmet abi?
Bir kısa mesafe, bir de uzun mesafe attık şimdilik. Yani iki taraftan da balık vuruşu aldık. Bugün 3-4 tane falan balık saldık.
Güneri. Bak 14. sektörde balık varmış herhalde.
Hep limit altıydı.
14 sende değil mi?
Bir tane limit üstü denk geldi.
20, 19, 18, 17, 15.
Ama balık popülasyonu barajda harbiden güzel.
Orası abi.
Şimdi video şey olacağı için burada herkes biliyor bunlar da.
O köşe. Abi öbür tarafa
Video kanalına bir ayrıca anlat istersen Erdal.
oraya kim bakıyor?
Yani bu bizler
Alarmlı olarak.
Bir gidin bakın.
biliyoruz ama yine de bilmeyen
14'e gidin bakın.
Aynen.
Hemen.
Bilmeyenler, merak edenler için bir örnek
spinciler
Makineden bahsedelim o
videosun değil mi?
olabilir, kasnacılar olabilir.
<laughs> Ben spinciler olabilir, kasnacılar olabilir.
Yani Talat abi takip eden.
Şimdi makineler çift kalamalı, bayutriner dediğimiz sehpanın üstünde vurduğu zaman şurada kalama kapalı şu an.
Balık oldu belli diyelim, çekiyor.
Açtığımızda balık vuruşunda şu şekilde misineyi boşaltarak,
Şuradan çekelim. Biz bu sesi ve makinenin boşalmasını görebiliyoruz.
ayrıca alarmların telsizi var. Mesela uyurken falan alarm, yani sehpanın başında olamayabiliyoruz. Zaten alarm çaldığı zaman telsiz de çalıyor.
Aynen orada şu anda çadırımızda çalıyor.
Çadır hocam. Zaten çadır da demin gördüm.
Faydalı.
Harika çadır. Tam bir profesyonel.
Sazancı, yani sazancı böyle olması gerekiyor.
Saz.
Şimdi 3 gün buradayız. Talat abi yani rahat olması lazım.
Çok teşekkür ederim.
Yani takımımız bu abi.
Başarılar. Ben size teşekkür ederim.
Sizden büyük bir trofe bekliyoruz.
Bütün yarışmacı arkadaşlara başarılar dileriz. Ama yani yarışma şu an için çok güzel geçiyor. Elinize emeğinize sağlık.
Eyvallah. Sağ olasın.
Hadi gel şurada bir resim çek.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Aykut Av'ın sektörüne geldik. Evet. Yerli Aykut Av. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Yani sen nasılsın?
İyi hamdolsun. Nasıl gidiyor yarışma?
İyi, üçüncü bel aldık az önce.
Üçüncü balığı aldı. Süper.
Siz ne yapıyorsunuz?
Çok iyi. Çok iyisin. Bu arada kaçırdıklarını tutsaydın şu an birinciydin.
Vallahi 13 tane.
Değil mi? Bir 8 tane falan sen de kaçırdın değil mi?
Ve sağlık olsun.
13-14 tane vuruş var.
Aynen, çok güzel. Güzel gidiyor. İyiyiz, ne yapalım. Aykut Av'a da bu arada teşekkür ederiz. Bize hiçbir zaman desteklerini esirgemedi. Sürekli destekçimiz Aykut Av. Sağ olsunlar. Biz de onları çok seviyoruz, seviyoruz.
Bir de yeni internet sitesi kurdun galiba. Biraz bahsetsene.
aykutavmarket.com. Oradan bütün ürünlerimizi, dükkandaki bütün malları oradan görebilirler. Satın alabilirler. Aynı gün kargoya veriyoruz. 150 TL'de ücretsiz.
Üzeri kargo, ücretsiz kargo.
150'ye kadar ücretsiz. Süper. Harika bir hizmet.
Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz.
Aynen.
Hemen hemen her markaya sahipler.
Bir de size arkadaşlar enerji sponsorumuz Güneş Kuru Yemiş.
Teşekkür ederim.
Berkan kardeşimiz sağ olsun onu gördü.
Teşekkür ederim.
Bak, bol bol vaktimiz var. Enerjimizi de harcayacağız. Bol bol yiyin. Rast gelsin.
Rastgele.
İnşallah büyük bir balık ısırırız bugün.
Devam et abi.
Evet arkadaşlar. Şu an sponsorumuz olan Fatih Av, Kütahya'dan Fatih Av'ın sektörüne geldik.
Selamünaleyküm. Aleykümselam başkanım. Sen nasılsın?
Spin Üstadı Alparslan Doğancı ile.
Oğlum hoş geldin. Estağfurullah.
Asi oltacı.
<laughs> Sağ olsun.
Hoş geldiniz.
Kırmadılar bizi, geldiler buraya kadar hatırımıza binaen. Hem bize sponsor oldular hem yarışmacı olarak da yarışmamıza katıldılar. Evet Alparslan abi, senin dinleyelim.
Valla güzel bir ortam. Öncelikle teşekkür ederiz hepinize. Emeği geçen herkese.
Sağ olun.
Böyle güzel insanları bir araya getirdiğiniz için. Yani dernekler bunun için var zaten.
Aynen öyle.
Birlik, beraberlik, duyarlılık oluşturmak.
Kesinlikle.
Güzel bir ortam. Yer de güzel.
Aynen yeriniz şey, aynen şeyiniz çok güzel.
Maşallah güzel yer seçmişsiniz yani. Sakin, şirin bir yer.
Allah harika.
Vallahi emeğinize sağlık. Yani çok memnun olduk biz de.
İlk balığı da aldın abi.
Aldım aldım.
Bayağı güzel bir balık.
Maşallah.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Ayağını sürüyerek gelmiş iki tane.
Oo, benim haberim yok.
<laughs>
Çok güzel.
Tabii tabii sabah aldı.
Sabah aldı.
Çok güzel, çok güzel. İyi.
Aldım.
Nasip olsun, daha büyükleri gelsin inşallah.
İnşallah inşallah. Emeklerinize sağlık.
Yakışır.
Alalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de var olun.
Abi şeyimizi verelim.
Heh.
Teşekkür ederim.
Enerji sponsorumuz Güneş Kuru Yemiş'ten.
Çok teşekkür ettik.
Yarışmacılarımıza hem vakit geçirmesi hem enerjilerini sağlaması için.
Çok teşekkür ettik. Kesesine bereket.
Abi bir de internet siteniz var.
Evet.
Aynen.
Yeni kurdunuz galiba. Ondan da biraz bahseder misin?
Aynen. fatihavmarket.com geniş ürün yelpazesi, sazan, artçek oltacılığı, kamp doğa malzemeleri. Yani geniş bir ürün yelpazesi var. Ziyaret ederlerse arkadaşlar seviniriz. N11'de de mağazamız var. Fatih Av Market 43 diye. Balıkçı arkadaşlara hizmet vermeye çalışıyoruz.
YouTube kanalın da var galiba senin, yanlış hatırlamıyorsam.
Asi Oltacı YouTube kanalım var. Ayrıca takip ederlerse arkadaşlar, abone olurlarsa seviniriz.
Trofe kasnaları görebilirler.
Tabii trofe kasna. Artık yavaş yavaş perchler ve turnalar da geliyor.
Aynen.
<laughs>
Bugün çok güzel fotoğraf gördüm. Harika bir turna almış.
O videolarda geliyor inşallah.
Süperdi.
Deniz avları da var.
Asioltacı.com takip edin arkadaşlar. YouTube'dan.
Instagram.
Instagram Asi Oltacı da vardır.
Instagram'da Asi Oltacı, YouTube'da Asi Oltacı. Çok teşekkür ederim.
Bize teşekkür ederiz abi.
Eyvallah.
Tekrar merhaba. Şimdi de İnopter ekibimizin sektörüne geldik. İnopter ekibimiz gayet başarılı bir yarışma geçiriyor. Çok balık kaçırdılar ama ona rağmen şu an birinciler. En çok balıklar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Başkanım, şimdiden tebrik edeyim.
Teşekkür ederim, eyvallah.
Ekibimiz muhteşem çalışıyor. Merhaba arkadaşlar. Nasılsın başkanım, iyisin?
Şükür Allah, sizleri sormalı.
İyi çok şükür. İnegöl'den burayı hattımızı saydınız. Buraya kadar geldiniz.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz.
Özlemişiz.
Allah razı olsun.
<laughs> Özlemişiz bu ortamı
Hepimiz özledik sizleri. Nasıl bu başkanım? İnopter İnegöl'de neler yapıyoruz? Nasıl gidiyor dernek işleri?
Vallahi şimdi normalde geçen sene kurulduk.
Evet.
Yeni pandemi bayağı etkiledi bizi.
Yani şöyle söyleyeyim, biz daha ziyarete gelemedik size.
Aynen.
O kadar yani.
Sizin de bildiğiniz gibi. Şu an için ilk etapta yasak balıkçılığı, yasa dışı olan işte tırıvı, ağdır, onlarla av bayilerini, satışları falan yasaklattık.
Süper.
Şu anda güzel, iyi bir durumdayız.
Harika. Çok güzel, çok güzel.
Şimdiki amacımız sportif balıkçılık için birkaç sürpriz çalışmamız var.
Oo.
2 sene içerisinde
Merakla bekliyoruz.
Aynen. Güzel bu şekilde etkinlikler olacak.
Şöyle yaklaş istersen İnopter ekibimizle bir çek Talat'cığım. Abi kendinizi bir tanıtırsanız çok sevinirim. YouTube'da yayınlanacak videomuz.
Yönetici arkadaşlar Özcan.
Merhaba, ben Ertan Güney. Bütün yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Bülent Savaşçı. Yani başarılar.
Emirhan Savaşçı. Herkese başarılar.
Evet, Engin Başkanımızı zaten tanıyorsunuz arkadaşlar. Camiamızda tanınan.
Zayıfı da var onun, bir gelsene sen. Gel, zayıfı var onun, gel.
Evet.
O yeni çıkarılacak inşallah.
Enerji sponsorumuz Güneş Kuru Yemiş'ten.
Teşekkür ederim.
İnopter takımımıza. Şuradan bir iki tane daha alayım ben.
Bir de şey vardı siparişte. Bir kilo pınar süt vardı.
Pınar süt mü? Pınar meyve suyu getirdim abi size, ayıp ediyorsunuz.
Ben de İnegöl Pınar Bayisi.
Öyle mi?
Satış elemanı bu arada.
Öyle mi?
Evet.
Aa, hem meslektaşmışsınız bak. Süper. Tamam başkanım, var mı bizden bir isteğiniz, arzunuz, bir emriniz?
Teşekkür ederim. Yolunda şu anda bir sıkıntı yok.
Engin abi kaç balık oldu?
Vallahi bugün için
Sayamadık.
Bugün kaç?
Şimdi
4 mü oldu?
4 tane 2 1'de oldu.
6 var.
4'e 2. 4 tane bir takım, 2 tane bir takım var.
Şu anda bu takım 8 tane balığı oldu 2 gün için. Bu takımda 3 tane.
Süper. Süper rakam. Süper Siz çözdünüz yani bu işi.
Yani toplam İnopter
Tabii toplam olacak zaten herhalde.
Gelen balık da kaçan kaç?
Oluyor ya.
Kaçan.
Kaçan.
Tamam.
Çarp, yani dün 9 tane kaçırdık. Bugün bir 6 tane falan oldu.
Önümüzde ot var ya, orada çok kaçıyor.
Aynen.
Ottan ziyade bir set gibi bir şey de var galiba ileride.
olmazsa da balık olmaz. Var.
Oraya da takılıyor.
Bir set gibi Şurada,
Muhtemelen bir set var içeride.
Olabilir.
Ön tarafında.
Şimdi mesela direkt oraya takıldı, koptu.
Popülasyon olarak çok güzel. Bir iki sene içerisinde devam ederse bu yarışmalar falan.
İnşallah.
Çünkü amatör balıkçının olduğu yerde balık gelişiyor. Balıklarda şunu sezdik biz. Boylar uzun. 40 santim. Balık 700-800 gram geliyor. Normalde onun 1,5 kilo olması lazım.
Aynen.
Yani balık beslenmemiş.
Burada Şöyle bir şey var. Yaptığımız araştırmalarda suda popülasyon fazlasıyla olduğu için olta balıkçılığına da kapalı bir yer.
Evet, beslenemiyor.
Beslenemiyor.
Zaten bahsetmek istediğim
Beslenemediği için boy atıyor. Ama kilo anlamında gerekli proteine, vitamin almadığı için balık büyümekte sıkıntı, yani kilolanmakta sıkıntı var.
Öyle.
Ama inşallah işte burada
Kuyruklar kocaman çünkü. Çekilen fotoğrafları gördüm. Kuyruklar kocaman.
Ama
Ama balık ince 700-800 gram yani.
Bu şey popülasyon çok fazla aslında suyun altında. Ama işte dediğimiz gibi protein, enerji, vitamin hiçbir şey alamadığı için hayvan Yağlanamamış.
yağlanamamış balık.
Evet. Ama gelenlerin çok çok üstünde balık var. Yani biz bunları canlı izledik, gördük.
İnşallah illaki vardır.
İnşallah
İnşallah.
İşte onları bekliyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Biz de bekliyoruz sabırsızlıkla.
Tamamdır.
Yani görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz, rast gelsin.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, etkinliğimizin son günündeyiz. Hatta son saatlerine gelmiştik. Orhan Erdem ve İsmail Dalgıç sektörlerinde etkinliğimizin en büyük balığına hem de kilo anlamında ve boy anlamında tuttular. Şimdi salımını gerçekleştirecekler. Kendilerini tebrik ediyoruz. Hepinize rast gelsin.
Vallahi çok mutluyuz. Çok güzel bekledik. Biz burada bu balığın olduğunu biliyorduk. Hatta daha büyüklerinin olduğunu biliyorduk. Bize nasip oldu.
İyi çalıştık.
İyi çalıştık. İnşallah bir dahaki etkinliklerde daha büyüklerini tutmak üzere. Herkese bol trofeli günler diliyoruz.
Abi tebrik ederim.
Yönetime de ayrıca teşekkür ederiz.
Ayrıca yönetime de ayrıca teşekkür ederiz. Böyle bir
Hakem abim Hasan abime teşekkür ederiz.
O bir tane, o bir tane.
Hadi bakalım.
Sağ olun.
Hadi gönderiyoruz.
Alın güzel insanlar. Gönderin.
Dur sen şöyle tut.
Demek ki varmış.
Evet. Doğasına tekrar Gönderdik.
gönderdik.